Anneler, ateşlenen çocuğunu muhakkak doktora götürsünler. Ama doktor bugün geçmez yarına geçecek dediği zaman çatlamasınlar. Hem kendilerine hem çocuklarına Fatiha suresini okusunlar. Üflesinler. Daha pratik bir kadınsan Ayetel Kürsi'yi de okudun mu? Elhamdülillah. Biraz daha ilerle, İhlas oku, Felak ve Nas surelerini oku, üfle çocuğuna. Hastalık senden kaçsın o zaman. Sen hastalıktan kaçma bir daha. Mümin kardeşlerim, ey Fatiha suresi kendisine teselli olarak inen peygamberin ümmeti sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim tevhid dediğimiz, yani Allah'ı birleme, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğimiz her şeyin sırrı Fatiha'dadır. Rabbul Alemin. Allah'ın cennet vaadi, cehennem tehdidi Fatiha suresindedir. Allah'ın emirleri ve yasakları, kulluk yapın, yasak işler yapmayın, Fatiha suresindedir. Geçmiş ümmetlerin nasıl battığına dair hikayelerin tamamının özeti gayril mağdubi aleyhim veleddâllindedir. Ne diyor Allah orada? Ya sapıklık inadına yaptılar ya da cahil kaldıkları için helak oldular diyor. Bu iki formül Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen bütün nesillerin özetidir. Fatiha suresi ansiklopedidir desem kıymetini düşürmüş olurum. İki satırda nasıl bunlar özetlenmiş? Es-seb'ul methani. Kur'an bu. Her şeyin özeti. İki satır bile olmayan bir formülde bir insanın hayatı özetleniyor. Bunu bilgisayar yapıyor da. Allah 7 ayette kainatın sırlarını, ahiretin sırlarını özetleyip koymuş olsa, çok mu Allah için bu? Zor mu Allah için bu? Her şey ne kadar imanımız ve nasıl imanımız var da bitiyor. Özeti bu işin.